Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Windows içinde Windows görmüş olduğunuz gibi ve videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Evet. Ee, burada arkadaşlar bir sürü oyun var görmüş olduğunuz gibi. Bunlar e, ben bu siteye abi bir kerecik girdim. Böyle TikTok'ta gördüm. TikTok izliyordum. TikTok'ta gördüm. Girdim abi. Adam emu os yazıyordu. Yok ne bileyim girin evde canı sıkılırsa falan diye. Ben böyle bir girdim. Siteye göz attırdım. Sadece Geometry Dash, Flappy Bird, bir de e, Minecraft oynadım. Başka da hiçbir oyun oynamadım arkadaşlar. E, diğer oyunlara biz bir bakacağız. E, Geometry Dash ile Flappy Bird'e de bakacağız gene. Her neyse abi. Hemen e, bir bakalım, geçelim. Şimdi ilk önce ne açalım? Emu Chat. İnşallah botlar yoktur aga bunda. Oha. Oğlum adamlar Windows içine Windows yapmış. Of, oha. Sağ. Türk var mı? Bir dakika. Türk var mı? Lan neye yazamadım ben şu Türk'ü? Türk var mı? Kimse yok lan. Ha, oğlum burada niye Türk yok mu lan? Benim adım neden Amber? Amber British. Bir şeyler yazıyor, hiçbir şey anlamadım. Hmm, başka ne var? Ee, başka Half-Life bir var. Oha, buna sonra bakacağım. Sonra bakacağım ben buna. Doom bir. Hmm. Hmm. Lan ben Doom bir indirmek için tüm sitelere göz atıyordum. Burada Doom bir. Ama gerçek Doom bir değildir ya bu. Girelim bakalım aga. Oha, yükleniyor, bir şey yükleniyor ama inşallah Doom bir yükleniyordur. Şurada Pikachu Voleybol. Bu ne lan? Pikachu Voleybol diye bir şey var bak. Ben onu gözüme kestirdim, onu açacağım aga Doom birden sonra. Bilgisayar mı çöktü? Site gitti ama. Hatta. Oha. Doom bir lan. Oh shit, Doom bir oynuyoruz. Bir dakika. Aha, new game. Yes yes tamam. Oha, Doom bir yeah. Doom bir aga. Oğlum bu çalışıyor lan. Bir dakika, şu kapıyı açamıyorum. Lan nereden sıkılıyor anlamadım ki. Anlamadım abi sıkıldığımı. Oha abi, adamlar Doom bir yapmış lan internet sitesinde. Tamam. Bundan sonra oynarız. Ya en çok şey şey Pikachu voleybolu gözüme kestirip şunu açacağım abi. <laughs> Bekliyoruz. Oha. <laughs> Bir dakika abi, çok heyecanlıyım ya. Çok merak ediyorum. Bir dakika, bu ne? Kaçı bulayım bu? Bu ne lan? Ciddi misin? Bak şimdi abi, bak ne diyeceğim ben Pikachu'ya. <laughs> Bir dakika abi, herhalde şu mu? Bu herhalde çıkış, bu başlama herhalde. Bilmiyorum. Basalım. Lan! Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Hangisi benim anlamadım? Ha, şu soldaki benim, tamam. Al sana. Oğlum Pikachu ne lan? Aa bir dakika, kendisini öldürecek. Oğlum bu ne lan? Adam, aha. Bir bir olduk abi. Ready. Hazırım. Oha. Oğlum Pikachu bu ne lan? Allah Allah. A aga bu ne lan? Bu ne ya? Bilgisayarınız yoksa bu siteye girin. Windows doksan üç diye bir şey var. Şuna gireceğim. Bu arada arkadaşlar Minecraft'a girmeyeceğim çünkü gene söylüyorum, dondu bilgisayar. Minecraft'ın nedense girince donuyor. Çünkü benim bilgisayarım yavaş. Minecraft'ı kaldırmıyor. Windows doksan üç gireyim mi? Girdim. Windows'un içine Windows kurduk. O Windows'un içine de bir tane daha Windows kurduk. Ya bu ne bir şey? Bu nasıl bir şey ya? Hooligan muligan bir şeyler diyor da. Bir dakika. Oha! Oğlum bu ciddi mi? Bir dakika. Şu ne? Hello, oha. Lan bu nasıl ses? Şu ne? Lena virtual kız. Virtual girl bu ne? Lena nokta P N G. Açın. Aha açıldı bir dakika. <gasps> Kapan lan. Sansür. Bir dakika, ben oraları sansürleyeceğim. O ne lan? Tövbe tövbe. Total not almış. <laughs> Bu ne abi? Çöpte ne var? Pony. Bunlar ne lan? Bir dakika. Şunları geri yükle abi. Bunlar geri yüklenmiyor. Ay, şöyle açalım. Pony P N G. Bunlar açılmıyor. Anan. Bu ne lan? Bu ne ya? Kapan aga, bu ne ya? Virtual kız bu ne? Virtual girl, virtual kız. Oh shit, bu ne lan? Bir tane kız geldi buraya. Oğlum bu ne manyak bir site ya. Cat Explorer. Burada bir tane Explorer var, diğerde de Kedi Explorer var. Şunu açalım. Kapan. Aha dondu. Heh. Bir de şu Explorer'lara. <laughs> Ya bu ne biçim Explorer lan?
Burada da bir sürü Castle Kafa. <laughs> Derek otuz iki nokta exe. Star Wars. Şu Star Wars'a bir bakalım. Oha. Bu ne lan? Canterbury. Adamlar C M D'den ne yapmış? Ay güzel abi, güzel. Star Wars yazıyor burada herhalde. Gözüm kör oldu. Episode dört. Oğlum adamlar yapmış lan. İnternet sitesinde ne yapmışlar? Windows doksan üç. Haza ben. Boş ver. Kapatalım bunu. Tamam. Donmadı değil mi? Evet. Şu Winamp'a bir gireceğim abi. İnşallah telifli şarkı yoktur. Ya da hiç şarkı yoktur inşallah. Oha, şarkı açayım mı? Açılmıyor. Nerede açacağım? Nerede açacağım lan? Oha! Lan kap kapan tamam.
It really whips the law.
Bu ne Allah'ını seversen yahu. Tetris var şurada bir tane Tetris. İnşallah bu gerçek Tetris'tir. Ne olur olsun. Kodlar yükleniyor. Bu biraz zaman alabilir. Eklerim. Olmadı videoyu keserim. Proje verileri yükleniyor. Oha. <laughs> Ne? Ha tamam, iyi. Yazılı yüklendi. Lan? Oha, Tetris çok iyi abi. Lan bende zaten abi gerçek Tetris var. Hatta sesini duyurayım bir dakika. Şu altta bir dakika. Alayım abi Tetris'imi. Bak abi bak, sesine bak bak. Pili çok az kaldı, o yüzden öyle sesler çıkıyor da. Oğlum ben niye Tetris açayım buradan? Benim gerçek Tetris'im var. İçinde kırk tane oyun yüklü. Mesela abi ne açayım? Bir tane oyun açtım mesela. Ben reset attım yanlışlıkla. Boş verin. Sonra oynarım. Elektrikler gidince benim kurtarıcım bu, biliyor musunuz? Her neyse. Abi doğum bire baktık, ona baktık. Başka neye bakalım? Flippy Bird. Flappy Bird. Flappy Bird diyecektim yanlışlıkla. Star. Oha. Adamlar Flappy Bird de koymuş. Ay Bird de koymuş ya. Abi adamlar yapmış ya, söyleyeyim. Bir dakika lan, video kaydı başlamış mı? Ha tamam. Ben dedim ki eyvah ben video kaydını unutmuşumdur falan. Dedim de tamam, video kaydı burada, tamam. Start. Start start. Lan start. Yahoo, aha gitti ya. Neyse abi. Ya bir kere arkadaşıma dedim ki Flappy Bird açsana dedim. Bana diyor ki bir kere ben telefonu yükledim, az kalsın telefonu kırıyordum diyor da. O kadar da abartacak mıyım ki? Tıklıyor sadece tıt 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 gidiyor.
Doom iki bile var lan. Ne açacağım abi biliyor musunuz? Eee Geometry Dash. Bir dakika. İnşallah gerçektir. Fake değildir bu Geometry Dash. Ama tabi biliyorum lan. Geometry Dash oynayacağız. Evet, yeah, çok iyi. Abi en sevdiğim oyun bu Geometry Dash ha. Oh, aha. Lan stres atmak için bunu oynuyorum. Bayağı iyi ya. İnşallah bu şarkı telifli değildir. Telifli ise yedim seni Geometry Dash. Neyse ben gene de şarkıyı kapatamam maalesef. Şarkıyı kapatırsam benim sesim de gidecek. Çünkü ben ses kaydedici indirmiyorum, üşeniyorum. F P S'im yirmi beş, çok güzel. Lan kapan. Hmm. Rom Center mı lan? Bu arada arkadaşlar böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka ne var abi? Notepad. Hmm, girelim. Oha sil abi, hepsini sil bir dakika. Yahoo. Lan bir dakika, L kontrol A yaparım ben de. Sil abi hepsini. Delete sil. Lan ne yaptım ben? Sil. Lan sil. Ay K D falan silmiş olmayayım ben. Bakayım. O iyi, tamam, burada duruyor. Hala devam ediyor. L kontrol A yap. Sil abi. <laughs> Oha çok iyi. File edit. Oh yeah, çok iyi. Kapattım, gene açtım. Gene geri geliyor mu bunlar? Ya gabi. Bir dakika. Bunları delete. Ne haber? Canım. Hmm, canımı da oha. Canımı da uzatayım ya. Ne yapıyorum lan ben? Kendi kendime bir şeyler yazıyorum. Ah, kapanmıyor. Aa, Pac-Man. Bak bunu şimdi gördüm. Pac-Man bakalım. İyi de buradan Pac-Man'i açmaya ne gerek yok. Oha. Lan bu nasıl Pac-Man? Pac-Man böyle değildi. Lan Pac-Man böyle miydi arkadaşlar? Ya, açıl lan. Aa, lan bu Pac-Man böyle değil ki. Bir dakika gene. Oğlum Pac-Man böyle değil ki lan. İlk defa böyle görüyorum lan. Bu nasıl Pac-Man? Bir dakika şunları yiyelim. Aha gel bakayım. Gel bakayım oba. Abi ama gene de eğlenceli. Her haliyle de eğlenceli. Bayağı iyi. Abi Pac-Man'i ben bayağı seviyorum ha. Da oğlum çok sesim var. Kapatalım şu sesi. Tamam. Şimdi ise daha iyi de kanka. Hayır hayır. Bunlar beni öldürmeye geliyor. Bence köşeye, köşeye sıkıştıracaklar beni. Köşeye. Lan geliyor lan. Lan hayır. Köşe köşe köşe. Anan tövbe tövbe. Hayır. Ya üf. Neyse.
Bu da güzel. Başka neler? Bana daha biraz daha böyle eğlenceli, neşeli bir şey lazım. Hmm. Birazcık bir şeyler çizelim ya. Bir dakika. Akl Ana, ne oluyor lan? Heh. Aklımda bir şey var. Bak şimdi. Bu ne ya? Neyse şuraya yine çizelim. Bak şimdi. Yamuk çizdim biraz ama boş verin. Benim zaten çizme yeteneğim yok ki. Bak şimdi abi, bu benim, tamam mı? Şöyle bacaklarımı da yapayım. Burada da yanımda Güray var kardeşim. Böyle yamuk kafalı olsun. Birazcık daha şişko olsun. Böyle. Bana diyor ki. Şöyle. <clears throat> Hmm, şöyle büyüt ya. Ne olur. <laughs> Ya abi başka bir şey bulamadım ki. Neyse ben de diyorum ki. Ah dur, ah mikrofon vurdum. İyi senden senden. Ne haber? R'yi de uzatayım ha. Her şeyi de uzatıyorum bugün. Şöyle abi şeyi de büyüteyim. Tamam öyle olsun. Yazıyor kol. Her neyse. Başka ne var? Başka ne var? Cookie clicker. Bu ne lan? Cookie clicker. <laughs> Oğlum çok iyi yapmışlar ha. Az sıfır. Bir dakika, sıfır cookie'm var. Sıfır kurabiyem var. Bir dakika şu an. Aa bak şunu alayım. Fare var lan. Burada bir tane. Şu fareyi aldım. Ha fare herhalde bana yardım ediyor. Aynen. Tamam hadi gel. Şu yüz liralık bir tane bir şey var abi. Onu alacağım. Bakayım o neymiş. Şu an Karsır'ı fareyi boş verelim. Bak kanka ikimiz de aynıyız, görüyor musun? Bak bak. Tık tık. Sen niye yavaş tıklıyorsun ya? Klik klik klik. Aha yüz olmasın. Lan bu Grandma. Şey bu neydi be adım ee, büyük neydi büyük annem öyle bir şeydi. Aa Grandma açıldı. Al. <laughs> Ne? Büyük anne kurabiyelerimi ye. Heh, büyük anneydi. Şimdi hatırladım. Yahoo! Çok eğlenceli lan böyle stres atmalık. Şey gibi. Adını unuttum. Bir tane daha bir şey vardı da bunun benim. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı, video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.